Herkese merhaba. 4 Temmuz 10 Temmuz haftası astroloji gündemini ve burç yorumlarını sizinle paylaşıyor olacağım. Bu hafta Merkür ve Mars burç değiştiriyor. Düşüncemiz ve fikirlerimiz yön değiştirirken eylemlerimiz de şekil değiştiriyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak desteğinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca Astrolog Görkem Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. 5 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na, Mars Boğa Burcu'na geçiyor. Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle daha fazla evlilik, yuva kurmak, aile, ev ve emlak konuları gündeme gelebilir. Mars'ın Boğa Burcu'na geçmesiyle kazançlar, gelir ve giderler, sahip olunan mülkler, tarım ve beslenme, beden farkındalığı ile ilgili konular ön plana çıkabilir. Mars, Boğa burcundaki bu seyrinde tutulma etkilerini tetikleyecektir. Hayatınızda kadersel temalar hızlı bir şekilde gündeme girebilir. Düşüncelerinizi hayata geçirmek için harekete geçebilir, güvenli adımlar atabilirsiniz. Beklenmedik sürpriz gelişmelere açık olan bu hafta farklı koşullara rahatlıkla ayak uydurabilirsiniz. Fanatik düşüncelerden, abartılı tavır ve tutumlardan, değerleriniz, inançlarınız üzerinden oluşan çatışmalardan uzak durmalı. Ayrıca riskli anlaşma ve sözleşmelere karşı da dikkatli olmalısınız. 4 Temmuz 10 Temmuz haftası burç yorumlarını sözü uzatmadan geçiyorum. Sevgili Koç burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar ev, emlak konuları, aile bireyleri, evlenmek, taşınmak, aile içinde iletişim artışı gibi gündemleriniz olabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle de gelirleriniz için çaba gösterirken harcamalarınızda artış olabilir. Paranızı değerlendirmek için girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu hafta ev alımı satımı, taşınma, evlenmek, aile bireyleri için harcamalar yapmak, evden eğitimler almak ve bunların ödemelerini gerçekleştirmek söz konusu olabilir. Ev ve aile bireyleri için ani ve beklenmedik bir ödeme gerçekleştirebilir veya evden çalışma fırsatı bulabilirsiniz. Bununla birlikte bu hafta aile içi iletişimde abartılı tavır ve tutumlara, risklere dikkat etmeli. Evinizde tadilat gerektirecek durumlara karşı da dikkatli olmalısınız. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun.
Sevgili Boğa burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar kardeş, kuzen, arkadaş, komşu, yakın akrabalar ile iletişiminiz artabilir. Kısa seyahatlere çıkabilir, ehliyet, araç alımı satımı ya da bakımı gibi konular ile ilgilenebilirsiniz. Mars'ın burcunuza geçmesiyle hedefleriniz, sağlığınız, kişisel gelişiminiz, hayatta sizi motive eden alanlar için harekete geçebilirsiniz. Bu hafta yakın çevrenizden hedeflerinizi gerçekleştirmek için çeşitli fırsatlar, sürpriz koşullar karşınıza çıkabilir ve siz bunları gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Fikirlerinizi hayata geçirebilir, eğitim alabilir, seyahat edebilir, araç alımı satımı ile ilgilenebilirsiniz. Kontrol dışı gelişmelere açık olan bu hafta yakın çevrenizde iletişime, abartılı tartışmalara, gerginliğe dikkat etmeli. Yeni atılan adımlarda riskleri de iyice gözden geçirmelisiniz. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili İkizler Burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar gelir ve giderleriniz için fikirler üretebilir, iş sözleşmelerine açık olabilir, bolca hediye alıp verebilir, kendinizi değerli hissettiren harcamalar, kişisel gelişim ve eğitim harcamaları yapabilirsiniz. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle hem psikolojik hem de fizyolojik sağlık konuları ile ilgilenebilirsiniz. Bu hafta psikoloji terapileri alabilir, sağlık için harcamalar yapabilirsiniz. Ayrıca çeşitli iş girişim fırsatları ile karşılaşabilirsiniz. Sezgileriniz ile harekete geçmek, farkındalık söz konusu olabilir. Arkadaşlar ve sosyal organizasyonlar için abartılı harcamalar yapmak bu hafta maddi olarak sizi zorlayabilir. Borç alıp vermek için de uygun bir hafta olmayabilir. Hedeflerinize ilerlerken risk alarak değil, emin ve garantici hareket etmek maddi konuları dengeleyecektir. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Yengeç burçları, Merkür'ün burcunuza geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar sağlığınız, kişisel gelişiminiz, dış görüntünüz ve imajınız ile ilgili düşüncelerinizi hayata geçirebilirsiniz. İletişiminiz, düşünceleriniz dikkat çekici ve görünür olabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle sosyal organizasyonlara sık katılabilir, arkadaş ortamınız ile daha fazla vakit geçirebilir, ayrıca gelecek hedefleriniz için uzun vadeli adımlar atabilirsiniz. Bu hafta daha fazla görünür olabilir ve sürpriz gelecek fırsatları ile karşılaşabilirsiniz. Hedefleriniz için adım atmaya karar verebilir, arkadaş çevrenizden ve sevdiklerinizden destekler alabilirsiniz.
Bu hafta kariyerinizde kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalara ve abartılı tutumlara dikkat etmelisiniz. Ayrıca kariyeriniz ile ilgili riskli kararlar almak için de uygun bir hafta olmayabilir. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Aslan Burçları, Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar iç dünyanıza çekilebilir, kendinizi anlatmayabilir, fikirlerinizi gözden geçirebilir, psikolojik olarak destek alabilir ve gözlemci olabilirsiniz. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle kariyerinizde hedeflerinize odaklanabilir, çeşitli girişim fırsatlarını değerlendirebilir, ünvan, terfi gibi konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu hafta kariyeriniz ile ilgili sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kariyerinizde verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilir ve desteklendiğinizi duyabilirsiniz. İş arayan biriyseniz beklenmedik yerlerden fırsatlar gelebilir. Bu hafta akademik eğitim, kişisel gelişim eğitimleri, seyahat, taşınma gibi gündemleriniz varsa bu alanlarda oluşacak beklenmedik gelişmeler gergin hissettirebilir. Esnek olmalı, ayrıca arkanızdan dönen bir takım konuşmalar size gelse bile sakinliğinizi korumalısınız. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Başak Burçları, Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar sosyal organizasyonlarda yer alabilir, arkadaşlarınız ile sık görüşebilir, hedef ve amaçlarınız için plan program yapabilirsiniz. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle akademik konular, kişisel gelişim eğitimleri, seyahat, taşınma, yurt dışı konuları, sosyal medya ile ilgili alanlarda hedeflerinize yönelebilir, harekete geçebilirsiniz. Bu hafta çeşitli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sürpriz gelişmeler ile hedeflerinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Hedefleriniz için harekete geçerken harcamalarda abartılara, riskli yatırımlara dikkat etmeli. Borç alıp vermek için uygun bir hafta olmamakla birlikte arkadaşlar ile maddi konularda gerginliklere ayrıca dikkat edilmeli. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Terazi burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar kariyer, terfi, ünvan değişimleri, kariyerde fikir ve bilginiz ile ön plana çıkmak söz konusu olabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle ameliyat konuları, borç, vergi, sigorta alanlarında harekete geçebilir, borçlarınız varsa kapatabilir veya bir kredi alabilirsiniz.
Ameliyat gündemleriniz varsa bunun için harekete geçebilirsiniz. Aileden, eşten hızlı maddi gelirler gelebilir. Kariyerinizden beklenmedik bir ödeme, terfi, zam ya da prim geliri söz konusu olabilir. İş arıyorsanız sürpriz bir iş fırsatı için harekete geçebilirsiniz. Kimi teraziler evlenip eşiyle maddi gelirlerini birleştirebilir. Kimi teraziler ise iş ortaklığı girişimlerinde bulunabilir. İlişkisi olanlar kariyer konularında partneriyle ufak anlaşmazlıklar yaşayabilir. İş hayatınızda veya iş ortağınız ile gergin durumlara karşı dikkatli olmalı, diplomatik ve uyumlu yanınızı kullanmalısınız. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Akrep Burçları, Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar akademik eğitim, yurt dışı, şehir dışı seyahat, kişisel gelişim eğitimleri, internet, sosyal medya gibi alanlarda fikirleriniz ve iletişiminiz artabilir. Eğitimler alabilir veya verebilirsiniz. Farklı kültürden kişiler ile tanışabilirsiniz. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle yalnız olanlar ilişki fırsatları ile karşılaşabilir. İlişkisi olanlar bir sonraki aşamaya ilişkisini taşıyabilir. Kimi akrepler iş ortaklıklarına adım atabilir. Hukuki konularınız varsa bu alanlarda harekete geçebilirsiniz. Bu hafta seyahat, taşınma, eğitim gibi konularda sürpriz fırsatlar çıkabilir. Partneriniz ile seyahate çıkabilirsiniz. Kimileri işbirlikleri için adım atarken, kimileri hukuki davalarda verimli sonuç alabilirler. Sağlığınıza, çalışma ortamından gelebilecek gerginliklere dikkat etmeli, ayrıca fanatik ve abartılı tutumlara karşı dikkatli olmalısınız. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Yay burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar kredi, vergi, borç, alacaklar, aileden, eşten gelen paralar, prim ve ameliyat gibi konularda düşünce, fikir ve iletişim artışı olabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle sağlık, çalışma ortamı, günlük rutinleriniz ve beslenme üzerine hedeflerinizi gerçekleştirebilir, hareketli zamanlar geçirebilirsiniz. Bu hafta sağlığınız için harcamalar yapabilir, çalışma ortamından hak edişlerinizi alabilir, beslenme ve spor konuları ile ilgili harekete geçebilir veya ameliyat gündeminiz oluşabilir. Çocuğunuz veya aşk hayatınız ile ilgili ekstra bir ödeme çıkabilir. Ayrıca hobiler, eğlence, gezi ve benzeri aktivitelere yapılan aşırı harcamalar zorlayıcı olabilir. Dikkat etmeli. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun.
Sevgili Oğlak Burçları, Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar ilişki fırsatları, evlilik, iş ortaklığı, mahkeme konuları ile ilgili iletişim artışı, fikir ve düşünceler söz konusu olabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle aşk fırsatları, hobileri işe çevirmek, bebek sahibi olmak veya çocuğunuz için harekete geçmek gibi konular aktif olabilir. Bu hafta özel hayatınızda sürpriz gelişmeler olabilir. Yalnız olanlar için ilişki fırsatları, evlilik konuları, evli olanlar için bebek sahibi olmak, çocuğu olanlar için birlikte keyifli vakit geçirmek söz konusu olabilir. Bu hafta ev, aile, emlak konuları, aile büyükleri, taşınma ve yer değişikliği konusunda partneriniz ile gerginlik yaşayabilirsiniz. Ya da mahkeme konularında gergin durumlar olabilir. Kimileri için ise iş ortaklıkları veya işbirliği olan yerlerde gergin görüşmeler olabilir. Dikkat etmeli. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili Kova burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar sağlık, çalışma ortamı, günlük düzen ve beslenme konuları ile ilgili fikirler, düşünceler yoğun olabilir. Günlük yaşamda iletişiminiz artabilir. Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle aile, ev emlak konuları, aile bireylerinin sağlığı, taşınma, evlenme gibi konular ön plana çıkabilir. Bu hafta aile bireylerinin sağlığı ile ilgilenebilir, ev ortamınız ile çalışma ortamınız arasındaki dengeyi kurabilir, beslenme, spor, diyet gibi konuları hayatınıza sokabilirsiniz. Kimileri evden çalışabilir, kimileri ise günlük yaşamda sorumlulukları için ailesinden destek alabilir. Kardeş, kuzen, yakın arkadaş, akraba ve komşular ile iletişimde zorlanabilir, bir takım gerginlikler deneyimleyebilirsiniz. İletişimde abartılı durumlara dikkat etmeli ve tarafsız bakma yeteneğinizi kullanmalısınız. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Sevgili balık burçları, Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 28 Temmuz'a kadar ilişkiler, çocuk, hobiler alanında gündemleriniz oluşacaktır. Yalnızsanız bolca flört edebilir, çocuğunuz varsa onun eğitimiyle ilgilenebilir, ilişkiniz varsa birlikte keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca hobiniz varsa çeşitli fikirler üretebilir veya yeni bir hobi edinebilirsiniz.
Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle kardeş, kuzen, akraba, komşu, yakın arkadaşlar ile iletişimde artış olabilir. Seyahatlere çıkabilir, eğitim alabilir, ehliyet, araç alımı, satımı gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Bu hafta yakın çevreden çeşitli fırsatlar ve şanslar gelebilir. Sürpriz etkinliklere dahil olabilir, kalıcı aşk fırsatları yakalayabilir ya da yakın çevreden bebek haberi alabilirsiniz. Özel hayatınız için yapılan harcamalarda abartılara dikkat etmelisiniz. Partneriniz veya çocuğunuz ile ödemeler ve harcamalar nedeniyle gerginlikler olabilir. Huzurlu, neşeli, keyifli bir hafta olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Mutlu, huzurlu, keyifli.